الصلاة خير من النوم.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar. Rabbimin selamı, selameti, güzellikleri, bereketi dünya ve ahirette üzerimize olsun inşallah. Arkadaşlar, sabah namazı cemaatimiz neden gevşek? Sabah namazında neden cemaatleşmede tembellik yapıyoruz? Kısaca burada bir iki konuya değinmek istiyoruz inşallah. Alemlere rahmet sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi cemaatle sabah namazını kıldığı zaman akşam namazına kadar Allahu Teala'nın himayesi içindedir, himayesi altındadır. Böyle olduğu zaman herhalde şeytan buna pek fırsat vermemeye gayret edecek. İkinci bir olay, yine cemaat ile sabah namazını eda eden, camiye gidip de imamla beraber, cemaatle beraber sabah namazını kılan bir mümin için öğlen namazına kadar şayet ölürse, başına bir iş geldi, kaza yaptı, kalp krizi geçirdi, her neyse, ölürse şehit olarak ölür buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi anlayabiliyor muyuz kardeşlerim neden sabah namazına gevşeklik var? Sabah namazı o kadar önemli, o kadar önemli ki hatta ve hatta bizler için ömrünce ağlayan, bizim cehennemde ahiretteki akıbetimizi düşündükçe gözleri dolan, bizim için dua eden ve kıyamet günü tekrar bizim için secdeye kapanıp da bizim affımız için şefaat etmeye gayret eden kıymetli Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki, sabah namazını bile bile mescide gelmeyip de evinde kılanların Allahu Teala eğer müsaade etseydi odun toplatıp evlerini yakardım, yaktırırdım diye bir hadis-i şerifin olduğunu çoklarımız duymuşuzdur. Buna hiç dikkat çekerekten hiç müzakereye girdik mi arkadaşlar? Hiç düşündük mü neden bu kadar önemli? Diğer hadis-i şerifte yine kişi sabah namazı İmam Efendi ile beraber iftitah tekbiri sadece Allahu Ekber diyerekten namaza başlangıç sevabını diyor. Ağaçlar yeryüzünde kalem olsa, bütün denizler, okyanuslar mürekkep olsa ve bütün toprak, zemin yaprak olsa, defter olsa melekler bunu yaza yaza bitiremezlerdi buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu düşünürsek neden sabah namazına gidemediğimizde mutlaka ortaya çıkartacaktır. Kardeşlerim, Rabbim bizleri sabah namazına çok güçlü cemaat olmaya cümlemize nasip eylesin. Rabbime emanetsiniz. Hepinizi bütün kalbi duygularımla kucaklıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allahu Ekber, Allah.
Ekber. La ilahe illallah.